Herse yemeğini, yöresel yemek, bir de yine yöresel çarşaf böreğini. Biz bugün kavurmalı ve kıyım, e, pirinç e, haşladık, pilavlı yapacağız. Aynı zamanda peynirli, maydanozlu, soğanlı bir içimiz var. Bunun için e, hamurumuzu yoğuralım. beş e, su bardağı un
Katı yok.
yoğurduk. Bir yumurtanın beyazı, üstüne sarısı konulacaktı. Sonra bir parça, şey, bir paket kuru maya.
İrem sen git, tamam çekil İrem.
Yoksa siz yaş maya da kullanabilirsiniz.
Tamam.
Aynı
Malzemeleri söyledik mi?
bardakla, evet, söyleye söyleye koyuyorum. beş bardak un, bir paket ya, kuru maya, bir tane yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz. Lale Hanım,
Eliniz tatlı mı?
Efendim.
şimdi bunu yoğuracağız.
Hı.
Aslında Hülya Hanım eldiven olsaydı değil mi?
Heh. Yok, ben eldiven kullanmıyorum.
Değil mi artık?
Elimiz zaten mutfaktayız.
Hani he.
Evet. Şimdi o e, koyarak heh,
Ha. Onu ama soğuk olmuş şunu.
ben vereceğim şimdi size.
Az ılık yapalım suyu.
Evet.
Ilık yaparsak açması kolay olacak.
Sıcak mı şimdi?
Sıcak.
Bir bakalım nasıl, sıcak mı?
İyi, iyi şimdi yapayım.
Bunu şimdi yoğuruyoruz değil mi?
Bunu güzel yumurcuk.
Evet. Bugün mümkün olduğu kadar bir yemek ekliyorum siteye. Bir veya iki.
Çok güzel bir çorba yaptınız bugün.
Aa, evet, bugün e, izleyicilerimizle şey yapacağız. Çıkartıyoruz.
M S N'den yazabilirler. M S N'imiz.
Sen şimdi ona koy.
Evet.
Hülya Hanım biraz sizi bu izleyenlere...
Evet. E,
Evet, Güler Hanım merhaba diyor.
Güler Hanım'a merhaba.
Yine biz izleyicilerimize böyle birinci elden yöresel yemekler vermeyi kendimize ilke edindik. Hmm. Yorgunsan ben yapayım.
Yok yok, hayır yorulma.
Öyle mi?
İnşallah bu seyircilerimiz beğenir. Çok güzel, çok çabuk olacak börek. Tek kişi yapabiliyor bunu.
Bu kadar yağ yeter mi?
Yeter, yeter, yeter. İçine de katı yok ya.
Ha.
Çok da yağlı olursa midelerimiz.
Evet. Bunu da böyle yarım kilo çekerek yüz yüz elli gram peynir, tulum peyniri vardı.
Şu ışığı biraz kısmak gerekiyor.
Yarım demet maydanoz, bir tane soğanı çok ince doğradık. Hepsini harmanladık. Ee, yumurta sarısının beyazını da bunun içine koydum ben. Onunla beraber içimizi hazırlamış olduk. Çeke çeke çarşafın üstünde, işte adı herhalde bunun için.
Ha, onun için. Şimdi çarşafın üstünde olduğu için yani.
<laughs> Evet. Evet, içimizi. Oba!
Size geniş bir stüdyo lazım Hülya Hanım.
<laughs> Evet.
Kaşık. Yok, elimizi de olur Hülya Hanım.
Tabii elimizde daha doğal.
Tabii, tabii.
Dörde böldük zaten işimizi.
Tabii.
Müzikleri beğendiniz mi? Hülya Hanım.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Leyla teyze.
Leyla Hanım, siz de beğendiniz değil mi Aşık Veysel'i? <laughs>
Beğendik. <laughs> Beğendik. Teşekkür ederim.
Şimdi çarşafımızın karşısına geçiyoruz Lale Hanım'la beraber.
Şu kenarlarını iyi yapalım.
Heh. Ama bu zormuş ya, ben nasıl oturacağım? <laughs> Lale Hanım benim dizler.
Çok güzel.
Anne sen sandalyeye otur istiyorsun.
Yok, sen şey yap.
Dur şöyle.
Heh.
Bak şimdi ortaya hem ben hem şu şeyi Işıl, öbürünü de açar mısın?
Dur müzik çok fazla anne. Efendim ne yapayım?
Şu öbürünü de açar mısın?
O zaten açık.
Açık mı? Heh. Şöyle karşılıklı geçiyoruz çarşafımızı.
Şöyle. Böyle buluşturuyor.
Hop, buruşturduk.
Ay çok güzel.
Evet.
Heh, buluşturduk şimdi.
Şimdi yağlanmış olan tepsimizi alıyoruz.
Bıçağımızı da getiriyor yani.
Şöyle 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 mi bölsek?
Böyle kesecek şeye göre.
Heh. Şöyle koyalım. Yani şu böyle şöyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Tam ortadan.
Üçe bölelim.
Üç yok, üç şey olur. Tamam.
Şöyle koyuyoruz.
Heh. Heh.
Hah.
Hamurumuzu dört beziye ayırmıştık. Dört bezeyi açtık. Zeytinyağladık. Biraz on on beş dakika
Hı, evet.
beklettik. Ondan sonra elimizle Leyla, Lale Hanım'la açtık açtık.
Açtık.
İçlerini serdik. Çarşafı tuttuk iki tarafta, ortada birleştirdik.
Yaptık, evet. Aha.
Ve bütün e, siteleri <laughs> aklım fikrim site. <laughs>
Evet. <laughs>
Tepsimiz dolunduktan sonra fırın ısınana kadar burada tepsi mayası için bekletiyoruz.
Azıcık, azıcık, azıcık
Koyuyorsunuz.
Şimdi bu böreklerin içine
bekleteceğiz.
Hah.
kavurma, e, maydanoz ve az pişmiş tosya pirincinden.
Ay ben de o pirinci yerim.
Bakın, bakın.
Diyorum ya.
Tane tane pırıl pırıl
Evet, çok güzel, tane tane.
Pırıl pırıl, evet.
bizim tosya pirincimiz gerçekten güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Gerçi başka yörelerin pirinci de güzel ama önce memleketimin.
Şey şimdi hamur malze şey
<laughs>
Aynı.
aynı. Heh.
Aynı ıspanaklı şey peynirli
Aynı, aynı.
Sadece iç malzeme değişik.
yaptığımız, sadece iç malzemeleri değişik.
Değişik.
Siz de arzu ettiğiniz şekilde hazırlayıp yapabilirsiniz. Yumurtayı biraz zeytinyağıyla
Oh.
ile peynirli çarşaf böreğimizi şöyle fırınımıza sürüyoruz. yüz seksen yüz doksan derecede ısıtılmış fırına sürüyoruz.
Kaç dakika kalacak? Bakalım.
Valla pişene kadar. Herkesin fırını değişik ısıda.